Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben L P S Güler'in kanal Minişi Parıltı. Şimdi size iki şey söyleyeceğim ve sonra videoya geçeceğiz. Lütfen videonun tamamını atlatmadan izleyin ve abone olun. Videoya like atın. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar, birincisi yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yılı hepiniz için kutlu olsun. Biz de böyle bir etkinlik yaptık ve Atatürk'ün resimlerini ve yirmi üç Nisan yüzüncü olsun şeyini ve de çiçek ve kelebekler yapıştırdık. Böyle bir etkinlik düzenledik. Ee, arkadaşlar benim o duyurumdan ve sonraki videolarımdan sonra gerçekten abone sayımız bayağı arttı. Ama şu an hala yüzde ya da yetmişe çıkamadık. Bu arada siz gerçekten teşekkür ediyorum ve devamını istiyorum. Hadi arkadaşlar, benden daha çok video, sizden daha çok abone, daha çok like gelsin, daha çok görüntüleme gelsin. Hadi videoya geçelim o zaman. Ben videoda yokum. Hey, biz birbirimize çok benziyoruz. Evet, çok benziyoruz. Çünkü biz ikiziz. İkiz mi? Evet. İkiz ne demek? Ay, oyuncağım düştü, dur kaldırayım. İkiz aynı anda doğan iki kardeş demek. Ya bir ses yapma, uyuyan var ya. Buradan an her şeyi duydum, film çevirdin. Ne ikizmiş arkadaş. Odalarımız niye yan yana ki? Kitty, sessiz ol. Hmm. Ablam rahatsız oluyor ama ben de oyun oynuyorum. Ee, sesli konuşmazsam ben de rahatsız olurum. Bu yüzden onu aldırmıyoruz. Hey ikizim, hadi gel birlikte sinemaya gidelim. Peki ikizim. Ya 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 ya. Ya bir sus, bir sus ayol, bir sus. Üf be, bir uyutmadı. Bak kardeşim Kitty. Canım kardeşim, güzel Kitty'm. Güzel Kitty kardeşim. Bak uyumaya çalışıyorum. Abla bence sen olimpiyatlara katılmalısın. Çok iyi zıplıyorsun. Uzun atlamaya falan. <laughs> Ya şımartmayın diyorum şunu. Almayın oyuncak mı oyuncak. Odaya bak. Leş oda olmuş, çöp oda olmuş artık. Vallahi en güzel oda benimki bu evdeki. Fikti kızım, gitme kızın üstüne. Kitty'nin üstüne yani. İki markete göndermiyorsunuz. Bir şey de alamadım zaten. Marketler kapalı. Gerçi kabahat ben de pazar pazar neye markete gidiyorum ki? Tıklım tıklımdı zaten. Hem e, her şey bitmiş, kapatmışlar. Bir markete göndermiyorsunuz. Siz bu kadar mı kötü abla kardeşsiniz ya?
Ve Kitty, bunun sözüm de sana. Neden bu kadar yırtıcı ve hıp, hıpratıcı oynuyorsun? Eğlencesi öyle çıkıyor. Tamam, eğlencesi öyle çıkıyor ama ben de uyumaya çalışıyorum. Bağırma kardeşine. Ben mutfağa gidiyorum. Döndüğümde barışmış olacaksınız. Yoksa gerçekten ikinizi de kötü yaparım. Gidiyorum ben. Bak senin yüzünden olanlara bak. Ne yapıyorsun? Yatıyorum. Boğulacağım, boğulacağım. Sesin değişti iki dakikada. İyi, korktun mu? Boğulacağım. <laughs> Ben öyle sesimi değiştirebilirim bir kere. Neyse ben de gidiyorum. Bu arada bunlar senin yüzünden oldu. Ben gidiyorum. Annem dönünce ben saklanacağım ya da evime kaçacağım. Sonra sen işi yaparsın. Neyse bay bay. Birkaç saat sonra. Hadi biz gidiyoruz anne. Kız dur bir dur. Daha gitmiyorum. Ya bana kız demeyi ne zaman bırakacaksın? Ben bir erkeğim. Gel şuraya. Bak kızım, kardeşine sahip çık, tamam mı? Geleceğim bir saat sonra. Ya anne, ülke dışına gidiyoruz gibi konuşma. Şuraya komşumuza gidiyoruz. Ay, Allah Allah. Ama bir tane yol geçeceksiniz. Kardeşin her şeyi yapar bak. Arabaların önüne falan atlar. Ne olur dikkatli ol, tamam, elini falan tut. Ay tamam anne, gidiyoruz. Hadi gel yürü. Oyuncağımı almıyor musun? Benim oyuncağım değil, sen al. Ama bu oyuncak benden çok büyük. Ama neyse taşırım. Ya bir saat oldu hala mı gelemedi? Oyuncak ağır, ne yapayım? Ver ya ver. Üf. Yürü. Beni bekle. Allah'ım sana veriyorum çocuklarımı. Ne olur emanet ol onlara. Evet işte geldik. Çal bakayım kapıyı. Ya ben senin ayakçın mıyım? Niye çal ben çalıyorum? Sen çal. Mızıkçı bebe ya. Üf. Sensin o. Oldu mu? Hmm, oldu. Ay kapı çaldı. Dur ben bakayım. Aa, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Geçebilir miyiz? Müsait misiniz? Evet tabii ki de kızlar. Hadi geçin. Ya niye bana herkes kızlar diyor? Kitty ile ablası içeride. Hadi geçelim. Gelirken kapıyı kapat. Uf. Kızlar. Arkadaşlarınız geldi. Düzgün geçinin, ben gidiyorum. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hadi gel odama geçelim. Bence ders çalışalım. Evet evet olur. Ben şunu kaldırayım da. Hadi sandalyeyi de çekelim, oturalım.
Hayır kızım, o C olur mu? O A. Hayır C. Neyse, diğer soru da benim. Bak yeni oyuncum. Hmm, çok güzelmiş. Ya senin gibi aynı oyuncaktan iki tane almıyorum ben. Bir tane güzel oyuncak alıyorum. Hmm, küstüm. Ya küsmek bu kadar kolay mı? Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Birazcık uzun oldu. Evet, altı dakika falan oldu. Ee, ama bence güzel bir video oldu. Siz de öyle düşünüyorsunuz eğer, umarım eğlenmişsinizdir ve umarım beğenmişsinizdir. Öyle düşünüyorsanız eğer hadi abone olun, videoyu likelayın, güzel yorumlar yazın diyemiyorum çünkü yorumlar kapalı. <laughs> Bu arada ben kapatmıyorum, YouTube kapatıyor. Küçük oynatıcı olduğumuz için. Ee, neyse ne diyorduk? Abone olun, like atın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Yüze çıkartın bizi.